İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Şampiyonlar Ligi maçlarından bahsedeceğim. Güzel maçlar var. Fena değil yani. Sonuçta ilk maçlar, biraz daha dikkatli olmak lazım falan ama biliyorsunuz elimizden geleni yapacağız. Yani kendi kuponlarımızı yapacağız. Ücretli Telegram gruplarında bekliyoruz arkadaşlar. Ücretli Telegram gruplarında güzel gidiyoruz. Ücretsiz Telegram grubuna gelenler zaten az buçuk görüyorlar. Cuma günleri biliyorsunuz tüm gün orada oluyoruz. O yüzden ücretsiz Telegram grubundan muhakkak takip edin diyoruz. Oraya NBA kuponları veriyorum ve bir süredir de geliyor güzel. Bu gece de paylaştım. Umarım sabah güzel uyanırız yeşil bir şekilde. Arkadaşlar pazar günü videosu yapmıştık. Pazar günü videosunda neler yaptık hemen şimdi onlara bakayım. Bu arada siz ücretsiz Telegram grubuna abone olun, üye olun. Efendim yorumlarda fikirlerinizi alayım. Bir Manchester City Real Madrid skor tahmini alayım mesela. Bilen bir arkadaşla VIP canlı grubuna alayım diyeyim. Ve devam edeyim yavaş yavaş. Pazar günü neler yaptık hemen onlara bakalım. Bu bizim şeyimiz olsun yani. Ne kadar başarılıyız, ne kadar değiliz siz de görün. Sonuçta kahin olmadığımı her zaman söylüyorum. Alanyaspor Fenerbahçe maçıyla başlayalım. Fenerbahçe kazanır demiştim değil mi? Derbiye kadar kaybetmez Fenerbahçe. Nitekim 2-0 kazandı tertemiz. Maç sonucu 2'ye de zaten güzel oran açmışlardı. 1.39 oranı vardı maç sonucu 2 düz. 2 ve 1.5 üstü 1.47 idi. Yani kazanır demiştim. Zaten 2-0'dan sonra Mourinho şey dedi biliyorsunuz. Arkadaşlar tamam, rölanti, hafta arası maçımız var. Rölantiyi alın. 2-0'ı koruyalım. Bütün açıklamalarını öyle yapıyor zaten biliyorsunuz. Böyle 3 tane gol attıktan sonra takımın saldırmasını anlamıyorum ben falan diyor. Anlamıyor. Mourinho'nun yapısı böyle. 2-0 kazanmak ona yetiyor. Galatasaray Adana Demirspor maçı tam bir facia. Yani gerçekten ama Türk futbolunda şu son dönemde gerçekten büyük bir hakem, VAR hakemi falan faciası yaşanıyor. Yani bu inanılmaz bir şey. Yani artık soğuyorum ben yani Türk takımlarından. Yani bizim takımlardan soğudum artık yani. Bu kadar olmaz ya. Yani çok mutsuz oluyor insan yani. İzlerken bir taraftan bir tarafın kayrıldığını görmek. Yani ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ın kayrıldığını görüyorum. Ondan da nefret ediyorum yani. Kimse kayrılmasın arkadaşlar. Sonuç olarak bu bir rekabet ve hani zaten adil değil. İşte bir takım milyonlar döküyor. Bir takımın parası yok. Onları da borca sokup alt lige düşürüyorlar. Küçük takımları da. Böyle garip garip şeyler oluyor. Yani yönetilemeyen bir futbolumuz var. Ne Merkez Hakem Kurulu, ne federasyon, ne futbol takımlarının başında profesyoneller var. Böyle hani sinir bozucu bir durum. Türk futbolu böyle maalesef. Adana Demirspor takımı sahadan çekmekle iyi mi yaptı bilmiyorum. Hani sonuçlarını göreceğiz. Umarım bir şeyleri değiştirir. Hani önümüzdeki hafta yine benzer şeyler görürsek ki geçmişte de oldu.
Yine bunu benzer şeyler görürsek ben şaşırmayacağım yani. Çünkü Türkiye'nin gerçeği bu maalesef ki. Galatasaray böylece şey de almış oldu. Yani 3 puanı almış oldu yani sonuç olarak. Fark etmedi yani Galatasaray'a bir şey de değişmedi ama Türk futboluna bir mesaj oldu. Değişik bir şey. Mertens'in ayağını taktığını herkes gördü zaten maalesef. Ama bir futbolcu dener yani. Hani ben de futbol oynadım. Futbol oynarken insan deniyor yani. Hani basket oynarken bile şey diyorsun. Mesela faul değil, şutu atıyorsun. Diyorsun ki faul oldu, elime çarptı falan. Hani deniyor yani. Hırsla yapılan bir şey yapılabilir yani. Sıkıntı yok bence. Orada hakemlerin devreye girmesi lazım. Yani nasıl ülkede hukuk var. Mesela siz kendinizle ilgili ya da çevrenizde biriyle ilgili bir şey olduğunda nasıl kendi başınıza bir şey yapamıyorsunuz? Diyorsunuz ki ya polisi arayayım, işte mahkemeye vereyim falan. Aynen futbolun hukuku da hakemler, Merkez Hakem Kurulu, federasyon, bunların devreye girmesi lazım ve futbolu temizlemeleri lazım diye düşünüyorum. Umarım düzelir. Düzelirse severiz ama düzelmediği sürece de yani gözümüz kanıyor izlerken. Antalyaspor Başakşehir maçı mesela resmen göz kanatan bir maçtı. Ben Başakşehir kazanır diye düşünüyorum. 0-0 bitti maç. İlginç bir maçtı. Kasımpaşa Rize maçı, bakın bu maçta da her şey olur demiştim. 2.5 üstü, karşılıklı gol, 3.5 üstü, korner falan. Günün en keyifli maçı buydu. Gerçekten bu maçta da çok gerçekten kazandık. Canlıda da çok güzel kazandık. Almanya 2 kuponumuz Hannover Düsseldorf korner üstü geldi ama Karlsruhe ligin dibindeki deplasmanda maç kazanamamış. Gol atamamış yani. Deplasmanda bir maçta 2 gol atamayan <laughs> Braunschweig'den 2 gol yiyerek kaybetti maalesef. İlginçti. Almanya 2'de oluyor ama yani. Daha önce de söylemiştim. Kuponu verirken de söylüyorum zaten. Dikkat edin, Almanya 2 sürprizli bir lig gerçekten. Mesela Hamburg Preußen Münster'le karşılıklı gol oldu mesela. Oranı güzeldi. Bir önceki kuponumuz gelmişti Cuma günü. Bu gelmedi maalesef. Napoli Udinese 1-1 berabere kaldı Napoli. Çok da yüklendi. Çok da pozisyon buldu ama Udinese'yi deviremedi. Leipzig maç sonucu 1. 2-0 kazandı. Heerenveen Twente, bak Twente Heerenveen'i yenemez demiştim. <laughs> 3-3 bitti maç. Ki Twente 2-0 öne geçmesine rağmen. Korner üstü geldi. Karşılıklı gol, karşılıklı gol üst, her şey oldu. 6 tane gol oldu. Aston Villa Tottenham 2-1 bitti. Dedim ki bak tarafına bulaşmayalım. Korner üstünü alalım. Korner üstü oldu. Karşılıklı gol var. Karşılıklı gol üst hepsi geldi. Sevilla Barcelona. Barcelona kazanır. Kazanır ve 2.5 üst. Kazanır 3.5 üst. Korner üst. Her şey geldi Barcelona maçında da. Barcelona maçından <laughs> kuponuma koymuştum. Kazandı. Napoli yatırdı bu sefer beni maalesef <laughs> arkadaşlar. Diyelim ve gelelim şimdi o zaman salı günü maçlarıyla videomuza başlayalım. Siz de dediğim gibi bir Manchester City Real Madrid skor tahmini yazarsanız güzel olur. Evet, gelelim şimdi Brest Paris Saint-Germain maçına. Brest Paris Saint-Germain Çok net görünen bir maç gibi. Yani Brest Şampiyonlar Ligi'nde iyi oynuyor. Kendi evinde iyi bir takım. Gol atabilir Paris Saint-Germain'e ama yenemez diye düşünüyorum. O yüzden böyle 2-1, 3-1 bir Paris Saint-Germain galibiyeti bekliyorum maçtan. Maç sonucu 2 ve 2.5 üst 1.53 orandan denenebilir. Brest'in burada puan alması gerekiyor. Çünkü Paris Saint-Germain'in sahasına gittiğinde zaten deplasmanda sıkıntı çeken bir takım. Bir de zaten tanıdığı, bildiği ve deplasmanda yenildiği takıma gitmesi zor olacak. Paris Saint-Germain burada bu playoff'un favorisi zaten. Bu maçı da kazanır ve maçta 2.5 üste gider. Karşılıklı gol üst olur diye düşünüyorum. Brest de atabilir bir tane. Ama Paris Saint-Germain kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonucu 2 ve 2.5 üst 1.53 orandan güzelce denenir. Gelelim Manchester City Real Madrid mücadelesine. Aslında bu sene Manchester City'de Real Madrid'de eski güçlerinden uzak. Real Madrid gol yiyor. Deplasmanda oynadığı 4 maçın ikisini kaybetti. Mesela Lille kaybettiler falan. Böyle defansif takımlara zorlanabiliyorlar ama Manchester City bu sene büyük sorunlar yaşıyor. Biliyorsunuz o sözleşmelerle ilgili sıkıntılar var. Mali sıkıntılar var. İşte mahkemelik durumları var falan Manchester City'nin. Onların takımı etkilediğini düşünüyorum. Ama tabii çok yetenekli bir takım. Evinde yine de kolay kolay kaybetmiyor. Real Madrid'le aralarındaki son maçlar berabere bitti zaten. Yani bu maçta da ben karşılıklı gol varın net olduğunu düşünüyorum. Maçın ana tahmini bu olur yani. Karşılıklı gol var olarak bence almak lazım. Karşılıklı gol üst olur diye düşünüyorum. Çünkü Real Madrid'in kazanmaya daha yakın olduğunu düşünüyorum. Ama karşılıklı gol üst hani mantıklı. Deplasman 1.5 üstü. Mesela o da olabilir. Real Madrid 2 gol atar. Bu sene Manchester City böyle büyük takımlara karşı oynadığında çok sıkıntı çekti biliyorsunuz. En son Arsenal'den 5 yediler. Yani Real Madrid buraya tabii Ancelotti buraya beraberliği alsa yeter diye gelecek büyük ihtimalle. Ama Manchester City'nin geçiş hücumu yapan sağlam takımlara karşı zorlandığını biliyoruz ki son dönemde de Real Madrid'in performansını yükselttiğini görüyoruz. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde başka bir seviyede oynuyorlar. Bence Manchester City yener Real Madrid diye düşünüyorum. Ama yine de Manchester City'de çok yetenekli bir kadrosu var. Omar Marmoush geldi, Haaland var. Yani Manchester City'de gol atar. Karşılıklı gol var. Karşılıklı gol üst çok ideal. Deplasman 1.5 üstü. Bir tık risklisi maç sonucu 2 ve 2.5 üstü denenir diye düşünüyorum. Kornerine bulaşmayacağım bu maçın arkadaşlar. Çünkü böyle maçlarda Manchester City yani Guardiola karşı takıma özellikle böyle Real Madrid gibi duran toplardan etkili bir takıma duran top vermek istemeyecektir. Kendisi de biraz daha böyle o geçiş hücumuna izin vermemek için işte Vinicius Junior gibi, Mbappe gibi böyle pırpır oyuncular var biliyorsunuz. Onları engellemek için biraz daha böyle orta alanı kapalı tutmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. O yüzden böyle yan toplardan çok pozisyon bulmayabilirler. O yüzden korneri bir tık riskli görüyorum.
Normal şartlarda iki takım da 6-7 korner kullanıyor ama bu maçta kullanmayabilirler. O yüzden hani kornerine bulaşmanızı önermiyorum. Onun yerine karşılıklı gol var. Karşılıklı gol üst mantıklı. Gelelim JUVENTUS PSV mücadelesine. JUVENTUS kendi evinde kolay kolay kaybetmez. Zaten gruplarda da galiba karşılaşmışlardı. JUVENTUS bence kendi evinde 2 tane gol atar. Bakın ev 1.5 üstü 1.80. Bence burada Juventus'un 2 gol atıp kazanması en azından böyle hani fark yapması lazım ki çünkü PSV'ye gittiğinde, yani Hollanda'ya gittiğinde işi zorlaşacak diye düşünüyorum. JUVENTUS bu sene biraz daha böyle sıkıntı yaşıyor. Ama PSV'nin JUVENTUS sonuç olarak yılların Şampiyonlar Ligi takımı. Burada PSV'yi yenerler diye düşünüyorum. Maç sonucu 1, 1.72, ev 1.5 üstü 1.80. Bakın bu ne demek? Yani 2 gol atamaz demek sanki, değil mi? Böyle 1-0 JUVENTUS. Yani hani PSV iyice kapanır falan. Ben öyle düşünmüyorum ama bence maç böyle 1 ve 2.5 üstü olacak diye düşünüyorum. Böyle 2-1, 3-1 bir JUVENTUS galibiyeti bekliyorum. PSV de çünkü bir tane atabilir en azından. Herkese atıyorlar çünkü. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü 2.66 riskli tercihim olacak. Maç sonucu 1, ev 1.5 üst, düz 2.5 üst falan bence bu maçta her şey olur diye düşünüyorum. Korner üst de denenir. İki tarafta çok korner kullanıyor. Özellikle PSV gol yerse onlar da çok korner kullanan bir takım. Gollü, kornerli falan böyle güzel, keyifli bir maç olur diye düşünüyorum. Sporting Lisbon Borussia Dortmund mücadelesi var. Sporting Lisbon aslında Amorim gidene kadar hani favori takımlarımızdan bir tanesi de. Amorim gittikten sonra bir sallandılar. Biliyorsun Victoria Guimarães'in hocasını almışlardı. Sonra tekrar hoca değişikliği yaptılar yanılmıyorsam. Sporting Lisbon, yani Dortmund deplasmanda bu sene çok kötü. Şampiyonlar Ligi'nde değiller tabii. Yani Şampiyonlar Ligi'nde o kadar kötü değiller ama ligde özellikle kazanmakta çok sıkıntı çekiyorlar. Şimdi Nuri Şahin gitmesine rağmen Dortmund'un bu alışkanlığı yine devam edebilir. Maçta hani Lizbon'a gol atabilirler mi? Evet, atabilirler bence. Ama yani karşılıklı gol var olur maç diye düşünüyorum bu sebepten dolayı. Sporting kendi evinde atar, bakın Manchester City'ye 5 tane atmıştı hatırlayacaksanız. O yüzden bu maçta da ben her şeyin olabileceğini düşünüyorum. Yani karşılıklı gol, korner üst. Mesela korner üstü çok mantıklı görünüyor bu maçın bana. Sporting Lisbon zaten çok korner kullanan bir takım. Dortmund da aynı şekilde. Dortmund burada biraz daha topun arkasında kalmaya çalışabilir. Hani kendi evinde turu geçmek için. Ama geçiş hücumundan Bynoe Gittens gibi, Adeyemi gibi çok tehlikeli oyuncuları var. Dortmund da gol bulabilir. Sporting Lisbon'da eğer hani Dortmund erken bir gol bulursa geçiş hücumundan falan, onlar da deli gibi korner kullanırlar. Maçın korner üstü mantıklı geliyor bana. Sporting Lisbon Dortmund'un deplasman fobisinden dolayı en azından bir yarıyı kazanabilir diye düşünüyorum. Benim beklentim böyle Hani ilk yarı Dortmund bir tane atar. İşte Sporting Lisbon karşılık verir. İlk yarı 1-1 biter. Böyle ilk yarı karşılıklı gol var. Ondan sonra ikinci yarı Sporting bir tane daha atar. Maç biter gibi geliyor. Ama tabii belli de olmaz sonuçta. Burada 1-1 almak güzel bir şey Dortmund için. Çünkü Portekiz deplasmanı tehlikeli bir deplasman. Havalar da kötü zaten. Yağmur falan, yağmur çamur da olacaktır büyük ihtimalle. Karşılıklı gol varı mantıklı. Korner üstü mantıklı bence maçın. Riskli tercihim de maç sonucu 1 olacak. Burada Sporting Lisbon'un kazanacağını düşünüyorum. Dortmund'un deplasman performansından dolayı diyelim ve çarşamba günü maçlarına gelelim. Çarşamba günü de Kulüp Brugge Atalanta mücadelesi var. 20.45 maçı bu arkadaşlar. 20.45'e genelde hani gol beklentisi az olan maçları koyuyorlar. Bu maçta da hani gol beklentisi az gibi görünse de Gasperini biliyorsunuz deplasmanda kim olursa olsun fark etmez. Ben deplasmanda değil kendi evimde turu geçerim düşüncesiyle hareket edip biraz daha böyle savunma yönü ağır basan, biraz daha sadece geçiş hücumuna yönelik bir oyun oynatıyor. Kulüp Brugge de buna önlem alacaktır tabii. O yüzden böyle durağan bir maç izleyebiliriz, böyle 2-3 gol bandında geçen. Ama Atalanta'yı tabii ki bir tık daha önde görüyorum. Çünkü gerçekten tehlikeli bir takım. İşte Lookman, Ratakui, De Ketelaere gibi Kulüp Brugge'ün eski oyuncusu. Çok yetenekli oyuncuları var. Ve yani Atalanta tam bir Şampiyonlar Ligi takımı gibi oynuyor. Yani alması gereken skora oynuyor. Yani buraya gelip mesela 1-1 bize yeter. Hani Gasperini diyor ki arkadaşlar 0-0'ı alalım. Atarsak bir gol neden olmasın? Yani öyle bir oyunu var. Aynı böyle Mourinho gibi. Mourinho'nun daha gelişmişi ama. Çünkü kendi evinde öyle Mourinho gibi iki tane atalım yatalım gibi oynamıyor. İki, evde 5 tane atıyor falan. Hani. O yüzden Kulüp Brugge bence Atalanta'nın ayarında bir takım değil. Atalanta çok daha hem defansif olarak hem hücum yönü olarak Kulüp Brugge'den çok daha iyi bir takım. Bence turun favorisi zaten hani Atalanta az buçuk o görünüyor. Maç böyle 2.5 altta kalabilir ama bence Atalanta kazanır bu maçı. Deplasman yarı kazanır. 1.40 oran. Hani şöyle olabilir maç. Yani ilk yarı Atalanta bir tane atar. İlk yarıyı kazanır. Maçın böyle 90. dakikasına kadar falan böyle gider maç. Sonra hani Kulüp Brugge bir tane bulursa ya da mesela Atalanta ikinciyi atarsa falan zaten orada kopar maç. Turu alır gider yani Atalanta. Hani Kulüp Brugge de fena bir takım değil. Evinde iyi performans gösterdi bu sene. Sert bir takım. Bu maçta mesela kart üst falan denenebilir Kulüp Brugge. Böyle maçları çünkü çok sertleştirerek oynayan bir takım. Deplasman yarı kazanır. 1.40. Maç sonucu 2. 1.88. Maçın böyle dediğim gibi 1-0, 2-0 ya da 2-1 gibi Atalanta tarafından kazanılmasını bekliyorum. Bakalım. Bakın Stuttgart'ı mesela deplasmanda 2-0 yenmişlerdi. Shakhtar'ı 3-0 yendiler. Barcelona ile 2-2 berabere kaldılar. Yani hepsine ikişer tane attılar. Kulüp Brugge'de iki tane sallayabilir Atalanta gibi geliyor bana. Hadi bakalım. Evet. Celtic Bayern Münih maçına gelelim. Bayern Münih Feyenoord maçından sonra Bayern Münih'e herkes otobüs savunması yapıyor. Celtic de zaten bunu yapacak. Brendan Rodgers var Celtic'in başında. Yıllarca Premier Lig'de bu oyunu oynatmış bir hoca. Celtic'in de son dönem oyununu görüyoruz zaten. Kendi evinde puan almak zorunda olduğu bir maç. Çünkü Bayern Münih deplasmanından öyle puan almak her baba yiğidin harcı değil. Bayern Münih Real Madrid'le beraber bu kupanın en başarılı takımı ki şu anki kadroda inanılmaz bir kadro gerçekten. O yüzden Celtic'in burada puan alabilmesi için gol atması lazım. Yani başka şansı yok ve o yeteneği var bence Celtic'in. Deplasmanlarda gol yiyen bir Bayern Münih var ama fazlasıyla karşılık verebiliyor. Maç bence 2 ve 2.5 üstü olacak diye düşünüyorum. Çok gollü geçmeyebilir. Başlangıçta böyle Celtic kapatabilir. Hani geç hücumu yapalım bir gol bulalım şeklinde biraz daha oyunu rölantiye alıp Bayern Münih'i kitlemeye çalışacaktır ama Bayern Münih'in bence hani burada kazanmaktan başka şansı yok diye düşünüyorum. Bence hani kazanma gücü var yani Celtic karşısında diye düşünüyorum. Kendi evinde zaten hani daha rahat olacak ama burada da bence kazanır. Korner üst çok mantıklı. İlk yarı 4.5 üstü korner. Çünkü Celtic çok kapanacak. Hele bir de gol yerse Celtic de çok korner kullanan bir takım. Korner üstü mantıklı maçın. İlk yarı 4.5 üstü korner mantıklı. Karşılıklı gol var mantıklı. Maç sonucu 2 ve 2.5 üstü 1.47 bakın. Karşılıklı gol var 1.55. Yani bence hani ikisi de denenebilir. Ama Bayern Münih maçı kazanır diye düşünüyorum. Gelelim Feyenoord Milan mücadelesine. Feyenoord'da Gimenez Milan'a transfer oldu 32 milyon euroya. Yani Feyenoord'la karşılaşmadan önce Feyenoord'un golcüsünü alan bir Milan var. Burada hani 32 milyonu aldık, maçı da alırız mı diyecekler bilmiyorum ama Milan'a hiç güvenmiyorum arkadaşlar. Yani Feyenoord da zaten kendi evinde bakın Bayern Münih'e nasıl 3 tane attı. Bence Milan'a da 2 tane atabilir diye düşünüyorum ama işte Gimenez'in olmaması biraz tehlikeli. Hatta Pepi falan da eksik galiba. O yüzden burada ben karşılıklı gol var bekliyorum. Milan da atar, Feyenoord da atar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var 1.41 ama daha mantıklısının korner olduğunu düşünüyorum. Yani Milan'la ilgili böyle şeylere girmek istemiyorum. <laughs> İki galibiyet, iki beraberlikle oynuyor. İki takım da biri iç sahada iki galibiyet, iki beraberlik. Milan iki galibiyet, iki beraberlikle oynuyor deplasmanda. Maçın beraberliğe yakın bir maç olduğunu düşünüyorum. 1-1, 2-2 bandında bir maç bekliyorum.
O yüzden karşılıklı gol varı mantıklı. Korner üstü mantıklı geliyor bana. Evet, gelelim şimdi dördüncü maçımıza. Monaco ile Benfica karşılaşıyor. Gruplarda karşılaşmışlardı. Benfica kazanmıştı deplasmanda 3-2. Monaco'da kırmızı kart görmüştü ama maçın sonlarına doğru. Benfica geçiş hücumuna çok adaptasyonu çok yüksek bir takım işte. Bizim Kerem orada biliyorsunuz zaten. Yani çok iyi geçiş hücumu yapabilen bir takım Benfica. Oraya 0-0'a gidecekler, bir gol bulalım şeklinde oynayacaklar. Bence maç karşılıklı gol var olacak. Kendi evinde gol yiyen bir Monaco var. İçeride dışarıda yani ligde de aynı şekilde. Ligde de mesela 11 maç yapmış, 21 gol atmış, 14 gol yemiş. Özellikle böyle Benfica gibi pırpır hücumcu takımlara. Yani çünkü çok hızlı hücuma çıkıyor Benfica ve atak sonlandırabilen bir takım. Çok da tecrübeli zaten Şampiyonlar Ligi'nde. Bence hani deplasmanda da bakın 3 galibiyet 1 beraberlikle oynuyor. 4 maçta 7 gol atmış, 4 gol yemiş. En azından hani karşılıklı gol var. İdeal. Deplasman yarı kazanır 1.70. Yani ilk yarıdan 1-0 falan yapabilir Benfica diye düşünüyorum. İlk yarı karşılıklı gol var mesela bu maçta da denenebilir. Riskli tercih olarak yani onu sevenler için söylüyorum. Korner üst bence denenebilir. İlk maç olması biraz hani risk seviyesini arttırıyor tabii bu maçların. Böyle 2-3 gol bandına çekiyor maçları. Çünkü başlangıçta herkes hani özellikle deplasman takımları hani gol yemeyelim diye bakacaklar. Hani atak kollayalım, taktiğimizi uygulayalım. Böyle bekleyecekler biraz daha. Ev sahipleri de karşı takımın öyle olduğunu bildiği için biraz daha şey yapacak. Çoğu maçın 2-3 gol bandında biteceğini düşünüyorum. Bu da onlardan bir tanesi. 1-1, 2-1 bandında bir taraftan bir tarafa gider diye düşünüyorum maç. Ama dediğim gibi karşılıklı gol var olacak bir maç bu bence. İdeal tahminimiz bu olsun. Karşılıklı gol var. Riskli tercihimde maç sonucu 2 olacak. Benfica kazanabilir yani. Tehlikeli bir takım. Aynı zamanda çok da tecrübeli. Evet, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Yorumlarda güzel şeyler söylüyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Like atıyorsunuz, beğeniyorsunuz videoları, arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Onun için de çok teşekkür ediyorum. Cuma günleri ücretsiz Telegram gruplarında olduğumuzu tekrar hatırlatayım. Ücretli Telegram gruplarımızda da gelebilirsiniz isterseniz. Ya da mesela ne bileyim süper sticker satın alarak efendim kanala sadece destek için olan sekmeleri de var mesela katıl butonunun. Oralardan da destek olabilirsiniz diyeyim ve videoyu burada kapatayım. Teşekkür ederim. Umarım söylediğim gibi gelir hepsi. Umarım size de faydalı olur. Güzel kazanalım. Efendime söyleyeyim, yolumuza devam edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.